Sen miydin ya? Ben de bu gelen kim diyorum? Murat, günaydın. Murat. Güzelim sen niye böyle yapıyorsun ya? He? Beni incitmek için mi yoksa? Murat. Hayır niye böyle yapıyorsun? Anlamıyorum ki badem gözüm. Söyle hadi bak toplandık işte. Toplanalım derken toplantı amacıyla. Görüşe edebiliriz ayrıca başkasıyla. Ayrıldık biz aşkın. Hah o mevzuya gelmişken Ya kendi. aşkın seni tanımayan da beni kıskandırmak için ilgi çekmeye çalışıyorsun sanacak. Ya şimdi Murat sen Volkan o gün öyle davranınca hani ben yanlış anladım galiba. Aramızda bir gerilim var zannettim. Sen güzel kafana niye takıyorsun bunları ya? Olur böyle şeyler. Bizim bir mazimiz var aşkım. He? Kalır böyle biraz duygu kırıntısı. Bende de bazen olmuyor değil yani. Ya şimdi seni arıyorum açmıyorsun. Benimle konuşmuyorsun ya. E biri var diyorsun. Ondan sonra diyorsun ki durum değişti diyorsun aşkım. Ya toplanalım derken sedirde. Ya gitmeyelim sedire gitmeyelim. Oraya gitmeyelim ya. İlk günden ben demiyorum tabii ki bara gidelim. diye de daha başka bir yere gidelim. Güzel yerlere gidelim. Bak 3 liralık ben hemen nevri bitti tamam? Mı? İlk gün. İlk günümüz. İlk gün diyorum ya. Murat Vedat bekliyor sedirde. Yapım toplantı istedi. Acil. Ee, aslında toplantı bir sen sonra olacaktı ama durumlar değişince Toplanalım derken toplantı için Sen de buraya böyle gelmişsin. Çiçekle. Çiçekler alsana ya. Vedat istedi. Aradı, abi dedi, al dedi, hemen bana getir dedi. Dedi ben bunları her defasında niye taşıyorum ya? Sen taşısana biraz yapımın bana sonuçta ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim? Bibim gire gelmiştim, onlar da burada oturuyor ya. Sen de arayınca tabii, seni de alayım dedim. De. Geldi mi Sadi? Ahmet, taksi! Ahmet geçiyor. Sadi'nin akşam kale kuşatması varmış da. <laughs> sabaha kadar çalışmış, mesaj attım. Gelebilirse gelecek. Vedat da zaten sedirdi. O zaman onları bekletmeyelim istersen aşkın. Hadi gidelim. Hadi dayanamayacağım daha fazla. Abi, tercih dedektif. Ne diyorsun lan? Bak, tam abime layık. Ne diyorsun lan? Abi bir dön bir bak Allah'ını seversen. Bak yengemi sana ayırıyorum, ben şu bölgeye çalışacağım hadi. Oh. Bak işine Vedat. Cık cık gelecekler şimdi. Şipşak abi ya foto finish, beş dakikada Beşiktaş anladın Sen zaten bir şey yapma, arkanı dön gülümse gerisini Vedat kardeşin halledecek. Aşkın Hanım gelince sigaralarımızı bile bitiririz ya. Oh. Sapık mısın lan sen ha? Hadi sapıksın. Oğlum şu Sadi'nin kız kardeşine yazmayı bırak. Asistansın lan sen. İşinden olacaksın diyorum sana ya. Haber abi. Şurada erkek erkeğe eğleniyoruz. Zehra'yı karıştırma ama rica edeceğim. Ben o işi de hallediyorum inceden. Sen rahat ol yani. Hah. <laughs> abi aşkın hanım. Aa. Çiçek. Çiçek sana Vedat. Bana mı? Abi. Vedat ağzını kapat uslu uslu otur. Çiçek istedim ben de aldım tamam mı? Şunu da al. Kurdeşen döktüm sıcaktan. Benim ihtiyacım kalmadı artık. Özel günlerinde giyersin. Çok sağ ol abi. Ee, niye toplandık? Kısır yapacağız Ahmet, seversin. Hiç, nasılız diye. Çekim günü zaten toplantı yapacaktık. Bir saat öncesinden toplandık. Biliyorsunuz daha ilk üç bölümümüz yayınlanmadı. Neyse, Sadi gelsin de konuşuruz. Hayırdır oğlum? Bir saniye. Neyi konuşuyoruz ya Sadi gelince konuşacakmışız? Daha sana meslekleri gidelim. Murat Bey. Murat iyi misin? Yok bir şey kardeşim. Ya aşkın ben bu çiçekleri ne yapayım? Bir vazo falan sorayım mı garsona? Sus Vedat, sus. At Vedat, çöpe at. Devir çöpe atma devri anasını satayım. İlişkiler yozlaşmış, insanlar ikircikli, kardeşin azım ölmüş. Ya hayırdır aslanım ya, sen filozof rolü falan mı aldın lan? Metot mu çalışıyorsun? Hı, hı harita metot. Bakın masadaki herkes duysun, bugün bir film teklifi aldım. Duydum abi. Bak hafta işe başlıyorum, programım yoğunlaşacak. Ondan sonra zırt pırt toplantıya falan gelemem. Menajerimi arayacaksınız bir gün öncesinde, nokta net. Anlaşıldı Murat Bey, anlaşıldı. Ne teklifi lan? Şey ya, altın portakallık bir film geldi de kesin yani. Daha işte böyle bireyin yalnızlığı temalı. Öğrenci filmi mi? Bakalım kardeşim nasipse. Yalnız farkındaysanız bizimle hala sözleşmeniz devam ediyor. Vallahi aşkıncım o senin sorunun. Ayarlayacaksınız artık takvimi. Adam beni görmüş beğenmiş ne yapayım? Bizim filmi mi izlemiş lan? He sabah evet. akşam bizi izliyormuş Ahmet. Ya yok. Barda bir kızı ağma düşürürken görmüş tekniğime hayran kalmış. Tekniğine? Ahmetciğim beni biliyorsun. Pis burun vurmam daha teknik çalışırım. Arkadaşlar bakın biraz önce de söylediğim gibi hiçbir bölümümüz daha yayına girmedi. Vallahi abi gözünüzü seveyim artık evden atacak beni bizim elemanlar ya. Tam internete ilan verecek oluyorlar ev arkadaşı aranıyor diye ben gidip modemi kapatıyorum ya. Vedat o hımbıl seninle mi paranı vermiyor lan? Yok ya. İşin kötüsü bizim yerimizde yayınlanan rambolar çok iyi reyting kaldı. Yayın günümüz bir gün sarktı. Her an kanalın aklına bir nostalji kuşağı fikri gelebilir. Yetiştim mi? Himmel abi yetişebildin mi? Yetiştin sadece, yetiştin. Ne biçim kaleymiş lan bu hala düşmedi kuşat kuşat kaç saattir kuşatıyorsunuz ha? Cüzdan mı oldunuz oğlum? Eczanız mı bitti lan? Mancınık mı bozuldu? Ha? Haremde olay oldu da ek kuvvetler o yüzden mi gelemedi Sadi? Yetiştin, yetiştin. Al hemen şu hesabı git, bir koşu öde gel. Mehter maaşıyla gidiyorsun, İzmir maaşıyla geliyorsun. Hadi abisi. Ne oldu buna ya? Kızmış. Ha. Ben hiç araya girmeyeyim o zaman ya. Benim derdim bana yeter. Ben şu hesabı ödeyeyim de kalkalım hadi. Sade abi dur iki dakika soluklan ya. Nasılsın? Zehra nasıl bir anlat hele. Sen benimle geliyorsun kin okuyor. Ahmet Bey'e ben eşlik ederim. Sen Murat Bey'le git Vedat. Ya ya Vedat benimle gelsin. Acı kaybımız var bugün. Arkadaşlar bir saniye ya. Aşkın Hanım hayırdır? Nerede kaldı profesyonellik? <laughs> ya olaya bak paylaşılamayan adam olduk iyi mi ya? <laughs> Sade abi Zehra'nın kaç kredi kaldıydı? Lan! Ya Vedat bir Allah'a. <laughs> tövbe, tövbe ya aşkılarım biliyorsunuz bak iş başka arkadaşlık başka nerede kaldı profesyonellik ya buyurun beraber gidelim gülelim eğlenelim he kadını çıkartalım şu günün ya değil mi arkadaşlar ya madem laf açıldı Zehra ne yapıyor abi ya Aa!